Yapay zeka ile kendisi gorok oluyor. Bir deneme yaptım ve soruyu çok karmaşık olmasa da karmaşığa yakın bir şekilde sordum. Ve burada yazılanları biraz sonra seslendireceğim. Seslendirttireceğim yine yapay zekaya. Ve bu videoyu altına koyacağım, yavaşça akacak.
Üniversitede denkliği olmayan bir okuldan yatay geçiş yaptım. Denkliği olmadığı için yıllar sonra sorun çıktı ve denklik olmadığı tespit edildi. Okula başvururken şartları biliyordum ama okul kabul etti. Şimdi 20 yıl sonra diplomama nasıl etkilenir ya da bana ceza gelir mi? Diplomam iptal olur mu yoksa zaman aşımına mı uğrar?
Merhaba. Sorunuz oldukça karmaşık ve Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına, özellikle Yükseköğretim Kurulu, YÖK mevzuatına dayalı bir değerlendirme gerektiriyor. Size en doğru bilgiyi verebilmek için genel hukuki çerçeveyi ve olası senaryoları açıklayacağım. Ancak bu tür durumlarda kesin bir cevap için bir hukuk uzmanına, özellikle idare hukuku veya eğitim hukuku alanında çalışan bir avukata danışmanız önemlidir. Çünkü durumunuzun detayları, belgeler, okulun tutumu, YÖK'ün kararları ve belirlenen sonucu değiştirebilir. Genel hukuki çerçeve ve değerlendirme denklik sorunu ve yatay geçiş. Yurt dışındaki üniversitelerden alınan diplomaların Türkiye'de geçerli olabilmesi için denklik şartı arar.
YÖK, yurt dışı
Eğer yatay geçiş yaptığınız okulun denkliği YÖK tarafından tanınmamışsa, bu durum diploma geçerliliği açısından bir risk oluşturabilir. Soruda belirttiğiniz gibi okula başvururken denkliği olmadığını biliyordunuz ama okul sizi kabul etti. Bu, okulun o dönemde yatay geçiş için kendi iç prosedürlerini uyguladığını ve sizin başvurunuzu onayladığını gösteriyor. Ancak YÖK'ün sonradan denkliği tanımaması diplomanın hukuki durumunu etkileyebilir. Diplomanın iptal edilme olasılığı. Türk hukukunda bir diplomanın iptali için genellikle usulsüzlük, sahtecilik veya mevzuata aykırılık gibi açık bir neden olması gerekir. Eğer yatay geçiş sırasında sahte belge sunmadıysanız veya kasıtlı bir usulsüzlük yapmadıysanız, sorumluluk öncelikle sizi kabul eden okulun üzerinde olabilir. YÖK'ün yurt dışı yükseköğretim diplomaları tanıma ve denklik yönetmeliğine göre denklik olmayan bir okuldan alınan diplomanın geçerliliği sonradan sorgulanabilir. Eğer YÖK, yatay geçişin mevzuata aykırı olduğunu tespit ederse, diplomanızı yok hükmünde sayabilir veya iptal edebilir. Ancak bu otomatik bir süreç değildir. YÖK'ün veya ilgili üniversitenin bir inceleme başlatması ve resmi bir karar alması gerekir. Zaman aşımı meselesi. Türk Ceza Kanunu'nda TCK zaman aşımı suçun niteliğine göre değişir. Örneğin sahtecilik gibi bir suç varsa bu suçun zaman aşımı süresi genellikle 8-15 yıl arasındadır, suçun ağırlığına bağlı olarak. Ancak sizin durumunuzda eğer sahtecilik veya kasıtlı bir yanlış beyan yoksa cezai bir zaman aşımı söz konusu olmayabilir. Çünkü bu daha çok idari bir mesele gibi görünüyor. İdari işlemlerde zaman aşımı ise genelde 10 yıldır, 2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre. Ancak diplomanın iptali gibi bir durum kamu düzenini ilgilendiriyorsa, YÖK veya mahkeme zaman aşımını göz ardı edebilir ve geriye dönük işlem yapabilir. Danıştay kararlarında usulsüzlük içeren diplomaların iptali için zaman aşımı uygulanmayabileceği yönünde içtihatlar mevcut. Size ceza gelir mi? Eğer yatay geçiş sırasında dürüstçe hareket ettiyseniz, yani belgeleriniz gerçek, başvurunuz şeffaf ve okulun sizi kabulü tamamen onların inisiyatifindeyse size cezai bir yaptırım, örneğin hapis veya para cezası uygulanması pek olası değil. Türk Ceza Kanunu'na göre ceza için kast veya ihmal unsuru aranır. Okulun sizi kabul etmesi sizin değil, okul yönetiminin sorumluluğundadır. Ancak idari bir yaptırım, örneğin diplomanın geçersiz sayılması söz konusu olabilir. Bu, cezadan ziyade diplomanızın hukuki statüsünü etkiler.
20 yıl sonra durumun etkisi. 20 yıl gibi uzun bir süre geçmiş olması, kazanılmış hak veya hukuki güvenlik ilkesi açısından lehinize bir argüman olabilir. Eğer bu süre boyunca diplomanızı kullanarak bir meslek icra ettiyseniz, örneğin avukatlık, öğretmenlik gibi ve bu durum resmi makamlarca kabul edildiyse geriye dönük iptal daha zor hale gelebilir. Ancak bu, YÖK'ün veya mahkemenin yaklaşımına bağlıdır. YÖK'ün son yıllarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki KKTC, bazı üniversitelerden yapılan yatay geçişler için denklik sınavı getirmesi ve geçmişe dönük inceleme yapması benzer durumların gündeme geldiğini gösteriyor. Sizin durumunuz da böyle bir incelemeye takılmış olabilir. Olası senaryolar. Diplomanız iptal edilmez. Eğer okulun sizi kabulü o dönemin mevzuatına uygunsa veya YÖK bu durumu bir idari hata olarak görüp size sorumluluk yüklemezse, diplomanız geçerli kalabilir. Diplomanız iptal edilir. YÖK, yatay geçişin mevzuata aykırı olduğunu kesin olarak tespit ederse diplomanızı iptal edebilir. Bu durumda diplomanız yok hükmünde sayılır ve resmi işlemlerde, örneğin meslek icrasında kullanılamaz hale gelebilir. Denklik sınavı. YÖK, diplomanızı tanımak için geriye dönük bir denklik sınavına girmenizi isteyebilir. KKTC örneklerinde olduğu gibi. Sınavı geçerseniz diplomanız geçerli hale gelebilir. Önerilerim: YÖK'e başvurun. Durumunuzu netleştirmek için YÖK Tanıma ve Denklik Hizmetleri Daire Başkanlığı'na yazılı bir dilekçeyle başvurun. Diploma numaranızı ve detayları paylaşarak resmi bir görüş isteyin. Üniversiteyle iletişime geçin. Yatay geçiş yaptığınız ve diplomanızı aldığınız üniversiteye başvurarak o dönemin kayıt belgelerini ve kabul sürecine dair evrakları talep edin. Okulun sizi neden kabul ettiğini belgelemek önemli. Hukuki danışmanlık alın. Bir avukata danışarak durumu detaylıca inceletin. Gerekirse YÖK'ün olası bir iptal kararına karşı idari dava açma hakkınız var. Karardan itibaren 60 gün içinde. Kanıt toplayın. 20 yıl boyunca diplomanızı kullanarak bir meslek yaptıysanız bunu belgeleyin. Örneğin iş sözleşmeleri, sertifikalar. Bu, kazanılmış hak savunması için kullanılabilir. 3. Diplomanızın iptal olup olmaması, yatay geçişteki usulsüzlüğün niteliğine ve YÖK'ün tutumuna bağlı. Eğer sahtecilik yoksa ve okul sizi resmi olarak kabul ettiyse, iptal riski daha düşük. Ancak denklik sorunu nedeniyle diplomanız geçersiz sayılabilir. Zaman aşımı, cezai açıdan sizi koruyabilir ama idari açıdan diplomanın iptali için bir engel teşkil etmeyebilir. Kesin bir cevap için elinizdeki belgelerle bir hukuk uzmanına danışmanızı şiddetle öneririm.